Parafin, petrolde bulunan petrolden ayırmamız gerekiyor. Renksiz, kokusuz. E, genellikle mum yapımında kullanılan bir malzeme. İlk defa bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Karl Reichenbach e, tarafından kullanılmış bir odun katranından elde etmiş. Ayrıştırmayı nasıl yapıyorlar? Önce petrolü ısıtıyorlar, sıcak bir hale getiriyorlar, e, parafin eriyor. Ondan sonra tekrar donduruyorlar, bir tabaka oluşuyor. O tabakayı ayrıştırarak petrolden alıyorlar. Başka nerelerde kullanılıyor? Mesela e, parafine batırılmış e, ya da işte dış yüzeyi kaplanmış kağıtlar, bazı tekstil iplerinde. E, ayrıca e, sağlık içinde kullanılabiliyor. Fizik tedavide, vücut ağrılarının olduğu yerlerde fizik tedavilerde de kullanılabiliyor. Yani tek başımızayken kullanmıyoruz. Ebeveynlerimiz yokken asla kullanmıyoruz. Çok tehlikeli. Hepiniz çok güzelsiniz. Bütün çocuklar çok güzel.